Çok tuhaf bir olay geldi. Size bunu anlatmak istiyorum. Ben bugün de canlı yayındaydım. Tam yüzüm maske yapıyorum, makyaj yapıyorum her zamanki gibi. Bana canlı yayındayken unicorn, Görkem Şata falan geldi. Böyle büyük hediyeler geldi. Ben de teşekkür ettim. Hediye atan kişinin kullanıcı adı da HK isimli bir kullanıcı adıydı. Profiline sadece Hira yazıyor. Ondan sonra bana dediler ki Demet Akalın'ın kızı o. Bir de Demet ablaya gitmiştik ya, hani Hira'yı görmeye falan gitmiştik. O yüzden ben de teşekkür ederim Hiracığım dedim. Eğer sensen bana bir tane gül gönder. Yani Demet Akalın'ın kızı Hira'ysan bir tane gül gönderdim. Gülün de fiyatı 30 kuruş falan bu arada. Dedim ki sen gönder. O da bir tane gül gönderdi. Sonrasında bugün öğrendim ki Demet Akalın haberi olmadan Demet Akalın programdayken Hira bana bu hediyeleri göndermiş ve 7000 TL'lik alışveriş yapmış kızı. Ama bu benim harcadığım şey değil yani. Zaten bilirsiniz canlı yayın uygulamalarını, Bigo'yu bilirsiniz Twitch'te, TikTok'ta falan.